<clears throat> Size demiştim ki yapacağınızı düşünüyorum. O yüzden ben direkt başlattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam, böyle en, en sonki haliyle duruyor, tamam tamam. İnternete hemen bağlanalım. Nokia Wi-Fi. En iyi, en iyi internet. Ne arayalım? Ne arayalım? Microsoft Store var mı lan? Play Store. Mic. Aa, Microsoft Store varmış lan. Hakikaten yapmışlar. Hiç düşünmüyordum biliyor musunuz ha? Bunu kapa tabii ki. Ben neredeyse gerçeğini kapatıyordum lan. Download, download. Bunu da yükle. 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 Tabii ki bunu yaptığım, <clears throat> bu videoları yaptığım programda şey, ee, adı neydi? Action. Yaptığım programın adı Action. <clears throat> Hadi yapalım. E kazandım ben. Hadi uç bakalım. Kolay lan, bunu kapa kapa, bu çöp. Buna gir. Play. Ne var şimdi bu oyunda? Ne yapacağız biz bu oyunda? He, böyle. Oğlum bu niye tek yem? He, tamam öldü. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu oyunda ne yapacağımızı hiç anlamadım. O yüzden hiçbir fikrim yok ve bu oyunu geçiyorum. Bunu çok beğenmedim. Müzik editörü diye bir şey var. Belki müzik vardır, bakalım. Aa, dur. <laughs> Müzik varmış. Lapri antivirüs. Can. Bakalım neler varmış bilgisayarımızda. Temiz mi değil mi? Şimdi öğrenmek lazım yani. Ne olur ne olmaz. Bu da çok yavaş lan. Başka bir şey. Botesk. Heh. Tamam. Virüsümüz gitti. Hello. Bu neymiş?
Şerif. Hello. Tamam. <laughs> How old are you? Aa, bu genç. Alacak param yok aga. dört yüz doksan dokuz Robux.
Ben Sigma'yım ha.
Clicker. Click.
Sigma'yım ha ben.
Click, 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 click.
Anlamazsın işte.
Neyse ben bununla biraz oynarım bak. Auto clicker. Dışarı mı çıkıyorsun?
Ne dışarısı lan?
He.
Sigma içinden çıktım. Gerçek bir Sigma'yım.
Abim hmm, yarası olduğu için arkadaşlar yani çok garip geliyor benim için bu şey. Çünkü abim bir
Ay benim nerede? Benim nerede? Thank you back.
Sahip olduğum kliği iki katına katlar.
Devletimizin tahtı gayrı taşmıştır. Ertuğrul'un da şehzademiz de devletini alacak. Yalnızca onu da değil.
Tamam, şu an en ucuz bu var.
Adamlarım emrinizi yerine getirmek için beklerler Emir Hazretleri. O vakit ses gidin ve bu kuşkulu haberle bana dönün. Bundan hiç şüpheniz olmasın Emir Hazretleri. Ertuğrul bu sefer kurtulamayacak Emir Hazretleri.
Şu an beş bin biriktireceğim. İki kez. on bin biriktirmem gerekiyor kısaca. Böyle kalsın arkadaşlar, ben yani burada biraz ekranı izleyeceğim, size sohbet falan edeceğim. Çünkü beş bin kasması çok uzun sürer. Biliyorum. Çok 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 uzun sürer. Ee, daha oğlum ben daha yeni konuşmaya başladım. Bu direkt on, yani beş bin oldu. Nasıl bir şey bu? Yani bir de video kaydı da şaka maka. Neyse neyse boş ver. on üç dakika yaparız bir, bu videoyu ya. Uzun sürse de yüklemesi kabul etmezse bu arada YouTube çok deliririm. Çok sinir olurum. He, on bin değil mi? Doğru doğru. on bine kadar bekleyeceğiz böyle işte. Sohbet falan edeceğiz. Sıkıcı oluyor çünkü öbür türlü. Bir de Action'la çektiğimi söylemiş, söylemiştim evet. Action çok işe yarayan bir video programıdır. Ekstradan sizi kullanmanızı da tavsiye ederim. Yani, Mirillis'ten veya gezginlerden bedava indirebilirsiniz. Ama kısıtlı süre büyük ihtimalle, bilmiyorum. Direkt indirebilirsiniz yani. Normal kendisi de ucuz. Sadece yüz elli dolar. Tamam, şimdi bir saat boyunca gene böyle yapacağız. Bu sefer yedi bin yapacağız ama. on dört bine çıkacak. Ha, gene beş bin istiyor. Just progress reset doesn't give any kötü lan reset, reset progress.
Şu an çok çok daha hızlıyız çünkü iki katına katladım. Ping pong'a geçelim mi bundan sonra ya? Kardeşim de burada enayi gibi yürüyor. Neyse neyse biz videomuza devam edelim. Aa tamam, beş bin olmuş. yirmi beş bin mi? Ney? Aga biraz az olmadı mı ya yirmi beş bin? Neyse zaten kolay kazanılıyor para. sekiz bine bir tane daha worker. Oy! on binle on iki bin bekleyeceğiz şimdi. yirmi iki bin lazım. Ee, bu yirmi iki bin olana kadar biz de sohbet ederiz yani. üç dakikamız kalmış şurada nerede demekse. Ee, siz daha ne yapıyorsunuz yani böyle? Hiç sıkıldınız mı? Yani, sıkıldığınızı düşünüyorsanız bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Beyin. İzlenme sayısı için yaptığım şeylere bak ya. Çok cringe. E bu da ona olan zaten sıkıldım ben bu olana kadar, yuh. Bir saat bekledik. yirmi iki bin olacak yakında. yirmi iki bin. Evet tamam, bu beş oldu, maxlandı. Hepsini maxlamayı düşünüyorum maxlayabilirsem. Baya para geliyor şu, şu an. Yani yirmi beş bin yapmak kolay. Baya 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 kolay. Dediğim de çok, çok kolay olmayabilir. Neyse ben de tıklayayım biraz. <laughs> on saniyede bir bin, bin kazanıyorum. yirmi beş saniye falan, yani iki yüz elli saniye sürecek. Çok uzun sürmez diye düşünüyorum videonun yüklemesi ama yani on üç dakikalık bir video olacak yani çok uzun sürmemesi lazım. Diyeceğim on bir dakikalık videoda otuz dakika yüklendi. Bunu al. Oha! E bu böyle kassın yani, çok daha hızlı, çok biraz daha yavaş olur ama gene kasar yani. Bana gerek yok şu an. Çünkü kendisi yüz yüz iki yüz iki yüz falan veriyor yani, bayağı fazla. Aa, aa, yüz elli bin. Yani yuh.
İçimizden yeni beyler, yiğit alpler çıkartıp obamıza ve devletimize hizmet
Şu an bayağı hızlıyız. Worker da alacağım bir tane.
Devletimiz.
Babam Süleyman Şah'tan sonra nasıl ki yeni ve
Bekliyorum ben şu an vallahi parayı.
sorumluluğu
yirmi beş bin olana kadar zaten video bitti. Bunu da yapalım, sonra videoyu kapatayım ben. Zaten max'mış.
herkes içine düşmüş olduğu
Neyse arkadaşlar. Bugün, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.